İnşai tip kuleler endüstriyel alanlarda yüksek kapasiteli suları soğutmaya yarayan büyük inşai yapılardır. Bu inşai yapılar betonarme, C T P profil ya da çelik profilden imal edilebilirler. İnşai tip kuleleri yapıldığı malzemeye göre üç kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan birincisi C T P profille imal edilenler ki bunlar en uzun süre dayanımı olan, korozif pasif etkilenmesi olmayan, kısa sürede montaj yapılabilen kulelerdir. İkinci inşai tip kule malzemesi çelik konstrüksiyon olan kuleler. Türkiye'de çok kullanılmayan çelik konstrüksiyon inşai tip kuleler yurt dışında özellikle soğuk iklimlerde oldukça talep görürler. Sıcak daldırma galvaniz dış kaplamalarıyla bunlar da oldukça uzun ömürlü kulelerdir. Ancak imalat süreleri tasarıma ve yapılan dizayna bağlı olarak uzun olabilir. Standart malzemelerden yapılamaz. Daha çok emek yoğun bir iş olarak karşımıza çıkmaktadır. Dayanım süreleri de C T P malzeme kullanımına göre daha düşük olduğu açıktır. Üçüncü tip inşai kule malzememiz betonarme yapılardır. Aslında betonarme yapılarda betonarme artı çelik, betonarme artı C T P kullanımları yaygın kullanımdır. Betonarme kullanım şeklinde ana konstrüksiyon tamamen betonla imal edildikten sonra aradaki malzemeleri C T P ya da çelik konstrüksiyon malzemelerle entegre edilerek damla tutucular, dolgular, panjurlar gibi kulenin ana aksamları beton olmayan malzemelerle entegre edilerek yapılır. Betonarme kuleler C T P ya da çelik konstrüksiyon kulelere göre çok daha uzun ömürlüdür. İnşai tip kulelerde kullanılan beton kalitesi doğru seçildiğinde kırk elli senelere varan ömürlerde dayanımı mümkün olmaktadır. Yalnızca içindeki dolguya bakım yaparak ya da değiştirerek bu kuleleri uzun süre kullanmak mümkün olmaktadır. Bu üç kule tipini toparlarsak aslında enerji kullanımları, kurulum maliyetleri, tasarımları, yapılma süreleri tamamen işletmenin ihtiyacına bağlı olarak seçimlerle ilerlemektedir. Bazılarının enerji kullanımları diğerlerine göre avantajlı olmasına rağmen bazılarının kurulum maliyetleri diğerlerinden bir miktar daha fazla olabilmektedir. Ancak finalde bu üç kule tipinde de yaygın kullanım mevcuttur ve inşai tip kuleler büyük entegre tesislerde karşımıza sıklıkla çıkmaktadır.